Çocuklarımızın haklarına sahip çıkıyoruz.
Bizim çocuklarımız bodrum katında ders görüyorlar. Karanlık içinde yetmiyormuş gibi makine var. Makinede çocuklar randevu alıyorlarmış.
Çocukları için eylem yaptılar. Görüntüler İzmir'in Buca ilçesinde çekildi. Hüseyin Avni Ateşoğlu İlk ve Ortaokulu'nda okuyan öğrencilerin velileri, çocuklarının kalabalık sınıflarda eğitim gördüğünü, okulun bitişiğine yapılan ek binanın ise Buca Anadolu İmam Hatip Ortaokulu'na verileceğini belirtip duruma tepki gösterdi. Daha önce de ilk ve ortaokuldaki bazı dersliklerin ellerinden alındığını kaydeden veliler, çocuklarının bir sınıfta elliyi aşkın öğrenciyle eğitim gördüğünü öne sürdü. Veliler basın açıklamasının ardından bir süre oturma eylemi yaptı. Diğer veliler de çocuklarını yokluk içinde büyüttüklerini ve iyi bir eğitim almalarını sağlamak için birçok zorluğa göğüs gerdiklerini, ancak yapılanların doğru olmadığını kaydetti.
Yazık, günah bu çocuklarımıza. Ben kendim bir anne olarak çöpte çalışıyorum ya. Çocuğumu tek okutturmak için, bir eğitime ulaştırmak için. Bravo.
Basın açıklamasının ardından bir süre slogan atıp oturma eylemi yapan veliler daha sonra dağıldı.